2024 yılında emekli olacak bir sigortalının aylığının 2025'e göre %30 daha fazla olması, yüz binlerce kişinin yılbaşından önce emeklilik dilekçesi vermesine yol açacaktı. Emeklilikte yığılma endişesine çözüm bulunduğu öne sürüldü. İşte detaylar.
2024 yılında emekli olacak sigortalıların maaşlarının 2025'te emekli olacaklara kıyasla en az %30 daha yüksek olacağı hesaplamalar yılbaşından önce emeklilik başvurularında büyük bir artışa neden oldu. Bu durumu kontrol altına almak isteyen ekonomi yönetimi ise harekete geçti. Hazırlanan yeni formül emekliliğini erteleyenlerin maaş kaybı yaşamaması için tasarlandı. Bu düzenleme enflasyon nedeniyle maaşlarda fark oluşmasının önüne geçmeyi hedefliyor. Uzmanlara göre emekli maaşlarındaki bu fark 2030 yılına kadar devam edebilecek. Emekli maaşları enflasyon verilerine dayalı güncelleme katsayısıyla hesaplanıyor. 2024 yılında enflasyonun 2023'e kıyasla düşük olması nedeniyle o yıl emekli olacakların maaşları 2025'te emekli olacaklara göre daha avantajlı olacaktı. Bu nedenle ekonomi yönetimi emekliliğini erteleyecekler için maaş kaybını önleyecek bir formül üzerinde çalışıyor. Bu kapsamda maaş bağlama esaslarına ilişkin yasal düzenlemelerde değişikliğe gidilecek. Bu değişiklikle emekliye hak kazanan kişilerin hangi tarihte emekli olurlarsa olsunlar hak ettikleri tarihten itibaren hangi yıl maaşları daha yüksek olacaksa maaşlar o yılın güncelleme katsayısına göre hesaplanacak. Emekli maaşlarındaki farkların büyük bir kısmı hesaplama öncesindeki yılın enflasyon oranından kaynaklanıyor. Bu nedenle yapılacak düzenlemenin temel amacı bu farkı ortadan kaldırmak olacak. Yeni formül enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar, yani emekli maaşlarının hesaplanmasında enflasyonun etkisinin ortadan kalkacağı döneme kadar geçerli olacak. Örneğin 2024'te emekli olmaya hak kazanan bir sigortalının aylığı 20 bin lira olarak hesaplanacak. Ancak bu kişi dilekçesini 2025'te verirse, herhangi bir yasal düzenleme yapılmazsa maaşı 14 bin lira olacak. Eğer beklenmedik bir gelişme olmaz ve enflasyon orta vadeli programda öngörülen doğrultuda ilerlerse 2026 yılında enflasyon %17,5'e düşecek. 2025 verileri henüz net olmasa da 2025 yılında emeklilik dilekçesi verenlerin maaşı önceki yılın enflasyon farkı nedeniyle 2026'da dilekçe verecek olanlara kıyasla yine daha yüksek olacak. Bu durumda SGK önünde yığılmalar devam edebilir.